Çaresiz arızalı robot kurtuluşuna giden yolun tesisin havalandırma sisteminden geçtiğini biliyordu. Eğer havalandırma deliğine ulaşabilirse buradan canlı çıkabilirdi.
Bu arızalının yaşamı kısa.
Arızalıyı bulabileceğini biliyorum Victor. Sen beni asla üzmezsin.
Çelimsiz arızalı robot eğer hayatta kalmak istiyorsa yolundaki her şeye bomba atmak zorunda olduğunu biliyordu. Genç arızalı robot önünde bir yay botu fark etti ve biliyordu ki cephaneliğindeki bu alet sayesinde güçlerin en ölümcülünü yenebilecekti. Yer çekimini. Umutsuz arızalı robot yay botu fırlatmalıydı. Ama nereye ve nasıl?
Arızalı! Sonsuza dek saklanamazsın.
Aa! İşte buradasın.
Olamaz.
Bırak kaçmayı seni işe yaramaz hurda. Buraya geri dön ve bu işi seninle yüz yüze halledelim. Ah hayır, su.
Bu benim için biraz yakındı.
Arızalı robot aniden bir güç robotu gördü. Bu alet çeşitli makinelere güç verebilirdi. Ama onu nereye fırlatmalıydı?
<laughs> Olayı dramatize etmekte epey iyisin adamım.
Teşekkürler Shiv. Kendimi hikaye anlatma konusunda tutkulu görüyorum.
Peki sorun neymiş Victor?
Benden kaçamayacak başkan. Şu anda tam istediğim yerde duruyor.
Nereye kayboldun arızalı?
O kadar zor değildi.
Benden kaçabileceğini mi sandın?
Aa, yine mi bu canavar?
Gel buraya seni zavallı arızalı robot. Bundan da kaç bakalım. Şimdi senin dişlilerini parça parça sökeceğim. Su! Aa!